Çorum'da 10-16 Mayıs Engelliler Haftası etkinliklerle kutlanıyor. Engelli öğrencilerin çalışmalarının yer aldığı atölye sergisi Kadeş Barış Meydanı'nda açıldı. Sergide Çorum Belediyesi Halk Eğitim Merkezi, İl Müftülüğü ve Engelli Dernekleri tarafından açılan standta engellilerin atölye çalışmaları sergilendi. Serginin açılış törenine Vali Yardımcısı Hakan Kubalı, Belediye Başkan Yardımcısı Turhan Candan da katıldı. Renkli görüntülere sahne olan programda engelli öğrenciler tarafından gerçekleştirilen halk oyunları gösterisi ve konserin ardından Buhara Engelli Rehabilitasyon Merkezi'nin geri dönüşüm malzemelerinden hazırladığı defile gösterisi sunuldu. Programda görme engelli Mustafa Çalışkan ve Dursun Çalışkan Braille alfabesiyle Kur'an-ı Kerim okudu.
يضاعفها ve yu'ti min.
Bu yüzden hayata hiç küsmüyorum. Rabbime her zaman şükrediyorum.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü Hayat Boyu Öğrenme Şube Müdürü Hamza Kalınsazlıoğlu, Çorum merkezde engellilere yönelik 108 adet kurs açıldığını söyledi.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü hayatın her alanında olduğu gibi engellerimize de dokunmaktadır. Engellerimize yönelik Çorum merkezimizde 108 adet kurs açılmış olup 430 kursiyerimiz bulunmaktadır.
Vali Yardımcısı Hakan Kubalı da başarma azminin engel tanımadığını ifade etti.
Hiçbir zaman engeller bizi tutamaz arkadaşlar. İnsan aklının, insan denen varlığın üreticiliğinin hiçbir sınırı yoktur. Tek sınırımız var, tek engelimiz var. O da kendi düşüncelerimiz eğer olumsuz yöndeyse işte o engeldir. Bizi tutan yine biz oluruz arkadaşlar.
Konuşmaların ardından Braille alfabesi kursunu tamamlayan kursiyerlere de sertifikaları verildi. Tören sonunda engelli öğrencilerin çalışmalarından oluşan serginin açılışı gerçekleştirildi.